Evet canlar, hoş geldiniz. Bugün Theta Healing'den bahsedeceğiz ve kas testiyle bilinçaltımızda parayla ilgili, bolluk ve bereketle ilgili hangi olumsuz kayıtlar var ona bakacağız. Theta Healing Amerika'dan gelen ve Vianna Stibal'a ait bir eğitim. Ve eğitimde bir meditasyonla Theta frekansına nasıl ulaşacağımızı gösteriyoruz. Theta frekansı çok özel bir frekans. Anda değişim ve dönüşümlerin yapıldığı mucizevi bir frekans. Ve şimdi bilinçaltımızda neler olduğunu öğrenmek için hep beraber ayağa kalkıyoruz. Şöyle harikasınız. Ve bana evetimi göster dediğimizde bedenimizin şöyle öne doğru gitmesini, bana hayırımı göster dediğinde şu şekilde geriye doğru gitmesini bekliyoruz. Eğer bu olmadıysa demek ki su az içmişsiniz. Suyunuzu için ve hücrelerin iletişim kanallarını aktive edin. Bir de elinizle şöyle bir ayak bileklerinizden itibaren bir fermuarlama hareketi yaparak aura alanınızı dengeleyin. Evet ve şimdi ne yapıyoruz? Kas testimizi yapıyoruz. Para kolay kazanılır. Ben para mıknatısıyım. Ev almak kolaydır. Yazlık almak kolaydır. Çok param olursa benden borç isterler. Çok para haramsız olmaz. Ben servet sahibiyim. Para geldiği gibi gider. Parayı elimde tutamıyorum. Çalıştığımın karşılığında para isteyemiyorum. Hesabıma altınlar, eurolar, dolarlar kolaylıkla gelir. Para kazanmak anca negatif işler yapınca, haram işler yapınca gelir. Çok param olursa sevilirim. Ben şanslıyım. Evet, böylelikle ne yapıyoruz? Bilinçaltımızla tanışmış olduk. Ve şimdi his yüklemeleriyle ne yapacağız? Bilinçaltımıza yeni nöronlar oluşturacağız. Tabii ki eğitimde bunlar acaba çocukluktan mı geliyor, atalardan mı geliyor, kolektiften mi geliyor? Onlara bakıyoruz, kazılar yapıyoruz ve ona göre daha e, tabii ki detaylı çalışmalar yapıyoruz. Aşk hayatıyla ilgili uyumlu ruh eşini nasıl hayatımıza çekeceğimizi gösteriyoruz. Nazarla ilgili psişik saldırı ve kancalardan, nazardan kendimizi nasıl koruyacağımızı, nasıl üzerimize manyetik ağ kuracağımızı gösteriyoruz. Ve eril dişil yanımızı dengeliyoruz, çakralarımızı şifalandırıyoruz ve daha birçok gün konu bu haftaya dokuz, on, on bir Aralık Salı, Çarşamba ve Perşembe akşamki üç akşamda katılmanız gerekiyor. Türkiye saatiyle on dokuz on beş yarım arası olan uluslararası geçerli sertifikalı eğitimde anlatıyoruz. Haydi şimdi ne yapıyoruz? His yüklemelerine geçiyoruz. Benim arkamdan lütfen gözlerinizi kapatın ve aldım, kabul ettim deyin cümlelerden sonra. Bol para kazanmak mümkün ve güvenlidir. Buna layığım ve izinliyim. Bu benim hakkım. Bunun alanına indirilmesini ister misin? Aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Ve çok param olursa da sevilirim. Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Hesabına, cüzdanına, hayatına, her yönden dolu dolu altınların, euroların, gümüşlerin, milyarlarca T L'nin kolaylıkla akmasının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu, buna izinli olduğunu bilmek ister misin? Ve çok para kazanıp yine çok sevilebileceğini ve bunu her türlü helal yoldan yapabileceğini ve bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu, buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Çok parayı helal yoldan kazanmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu, buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Paranı yaptığın her yatırımın değer kazandığını ve her zaman doğru yatırım kararları verip paranı sürekli olarak artıracağını bilmenin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu bilmek ister misin? Bolluk bilincine geçmenin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu bilmek ister misin? Ev, araba, yazlık almanın kolay olduğunu, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna izinli olduğunu, bunun için e, bütün fırsatları kolaylıkla değerlendireceğini bilmek ister misin? Şanslı olduğunu, başarılı olduğunu ve güvende olduğunu bilmenin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu bilmek ister misin? Hayatında her zaman elini nereye atarsan at, Başaracağını, kazanacağını, takdir göreceğini bilmenin mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misin? Eril ve dişil enerjinin dengede olmasının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu bilmek ister misin? Her zaman Yaradan tarafından sevildiğini ve güvende olduğunu ve bunu hissedebileceğini bilmek ister misin? Ve para mıknatısı olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu, buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Her zaman parlamanın, alkışlanmanın, takdir görmenin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Ve evet diyen herkesin alanına, şu anda evine, işine, cüzdanına, cebine, hesaplarına tüm bu bollukla ilgili his yüklemeleri kolaylıkla akmasına izin verir misin? Evet canlar, harikasınız. Siz de bu üç günlük eğitime katılıp uygulayıcı sertifikanızı alıp kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza bu muhteşem eğitimle birçok çalışmayı kolaylıkla yapmak istiyorsanız yapmanız gereken sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atmak, bilgi almak. sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a lütfen mesaj atın, bilgi alın ve bu muhteşem Theta frekansının siz de mucizelerinden yararlanın. Öpüyorum.